Inspofy'dan herkese merhabalar. Instagram gönderilerine Türk kadın beğeni alarak hedef kitlenizin, hayranlarınızın tamamen kadın kullanıcılardan oluşmasını sağlayabilirsiniz. Inspofy üzerinden Türk kadın beğeni nasıl satın alınır? Örnek olarak hemen gösterelim. Buradan hazır paketlerden birini seçebilirsiniz oklara tıklayarak. Gönderi bağlantısını yapıştırıyorum. Burada ben bana sunulan iki tane gönderim hızı seçeneği bulunuyor. Ben hızlı gönderim diyeceğim. Miktarı girdim. Sepete ekle diyorum. Sepete git diyorum. Devam seçeneğine tıklıyorum. Burada üç tane ödeme yöntemi bulunuyor. Ben Shopier üzerinden devam edeceğim. Devam diyorum. Buradan benden istenilen bilgilerin tamamını giriyorum ve ödeme kısmını ilerliyorum. Ödeme kısmını tamamladıktan sonra siparişim başarıyla oluşturulacaktır. Sipariş vermenizin ardından anlık işleme alınarak yüklenmeye başlayacaktır. Bunun dışında sormak istediğiniz soruları web sitemizde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçerek sorabilirsiniz. Gönderinizde kadın beğeni satın aldığınızda sadece beğeni kısmı yükselmekle kalmaz, aynı zamanda Instagram algoritmasının da sizi fark etmesini sağlarsınız. Hemen kadın beğeni satın alın, hedef kitlenizi genişletin.